Virüsle karşılaşan vücudumuzun e, tepkisiyle e, koruduk. Daha sonra aşılar bulundu ve aşılarla bağışıklığımızı oluşturduk. E, pandemi sürecinden e, çıkıldı diyebilir miyiz? Bazı bölgeler için evet, pandemi sürecinden çıkıldı. Hangi bölgeler? Yüksek aşılama oranına sahip bölgeler için pandemi demek artık doğru değil. E, fakat hala bazı bölgelerde, dünyanın bazı bölgelerinde aşılama oranları yetersiz ve buralarda endemik hastalık statüsünde. Yani bizde pan, bizde salgın değil ama onlarda salgın. Bu gidiş gelişlerde, e, ülkeler arası gidiş gelişlerde bizim için sıkıntı doğurabilir. Bu ve buna benzeri birçok endemik hastalık vardır ve Sağlık Bakanlığı bunları belirlemiş ve o ülkelere seyahatten önce belli kurallar koymuştur. Almanya, diğer Avrupa ülkeleri ve Türkiye için de buna benzer kurallar koyulacak olup o ülkelere seyahat edecek insanlara veya o ülkeden gelecek insanlara belli koşullar koyulacaktır. Ee, bağışıklık sistemimiz dedik.
Biz bu bağışıklık sistemiyle ilgili e, neler yapabiliriz tekrar yakalanmamak adına?
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz hatırlatma dozları tekrar yapılıyor ama yaptırmak istemeyenler de var.
Ee, hı hı.
E, ne gibi önlem alabiliriz hem çocuklarda hem de yetişkinlerde?
Şimdi çocuklarda bağışıklık, yani bağışıklık sistemi, sistemi dediğimiz şey vücudumuza mikrop geliyor. Biz bu mikrobu tanıyoruz ve ona karşı bir savaş veriyoruz. Ee, bağışıklık sistemi dediğimiz bu savaşın tanınması, yani bu savaştaki rol oynayıcıların vücut tarafından bilinmesi. Bir daha bu bağışıklık sistemine zarar verecek virüsler geldiği zaman bunlarla direkt olarak savaşılması. Ee, bunlar çocuklukta, yani bebeklikte ilk önce anne sütüyle, daha sonra e, yaşına uygun beslenmeyle ve karşılaştığı mikroplarla çocuklarda oluşur. Fakat e, erişkinlerde bunları nasıl devam ettiriyoruz? Sağlık Bakanlığı'nın uyguladığı aşılama e, takvimiyle çok güzel bir şekilde aşılanmalıyız. Ne oldu? Şimdi korona için konuşalım. Koronada tekrar dozları gündeme geldi. Biz nasıl her yıl grip aşısı olmamız gerekiyorsak bu bağışıklığı hatırlatmak, bu oyuncuları, yani bu bağışıklık sistemimizdeki oyuncuların rollerini hatırlatmak için vücuda e, bu dozda aşıları verip vücudun tekrar bunları hatırlamasını sağlamamız gerekiyor.
Peki şimdi yaz e, ayına giriş yaptık. İşte daha öncesinden de rehavete kapılmayalım e, diyorduk ama yaz tatilinde sahiller, işte restoranlar, mekanlar belki de çok kalabalık olacak. E, koronayla tekrar karşı karşıya kalma ihtimalimiz de olabilir. E, keza düğün sezonu açılıyor. E, düğünlerde de yine kalabalık bir ortam var. E, bunun için e, neler yapmamız lazım ve bu burada bağışıklık sistemini e, nasıl korumalıyız? Özellikle vitaminler kapsamında.
Sesiniz gitti.
Şimdi duyabiliyor musunuz?
Mustafa Tan beni duyar mı? Peki bir kez daha deneyelim değerli izleyiciler.
Ee, efendim?
Sesi e, sanırım alamıyor.
Evet, duyuyorum şu an.
Şu an duyuyor musunuz? Pekala. Şimdi e, diyorum ki e, kalabalık ortamlara giriş çıkış yapıyoruz.
Evet, şu an duyuyorum.
Geçtiğimiz yaz ayında aslında rehavete kapılmamamız gerektiğini söylüyordu doktorlar. E, şimdi de e, maskeler kalktı biliyorsunuz. Hem e, sahillerde hem e, düğün e, kısmında e, kalabalık ortamlar olacak. Dolayısıyla biz bağışıklığı e, oluşturabilmemiz için vitamin almamız şart. Ne gibi vitaminler alalım, neler yiyelim, nasıl bir e, süreçle kendimizi daha iyi bağışıklık sistemine hazırlarız?
Şimdi yaz aylarında e, çoğu kişi yılın sadece yaz aylarında hasta olur. Bunun sebebi de aslında kendimizi korumamamız yaz aylarında. Bu gardlarımızı düşürmemiz. Dediğiniz gibi kalabalık ortamlara girmemiz, sahil, deniz, dışarılara çok çıkmamız bu en fazla gardımızı düşürmemizin sebebi. Ee, ne yapmamız gerekiyor bu yaz aylarında? Mutlaka kış aylarında korunduğumuz gibi kendimizi mikroplara karşı korumamız gerekiyor. Kalabalık ortamlara girerken maske kullanmamız gerekiyor. Olabildiğince kişisel mesafemize e, dikkat etmemiz gerekiyor. El, el hijyenimize, genel hijyenimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun yanında bunlara dikkat edemediğimiz durumlarda oluyor. Buralarda ne yapmalıyız? E, mutlaka sağlıklı bir beslenme e, rutini seçmemiz lazım. Her öğünümüzde sebzeyi eksik etmememiz gerekir. Bununla birlikte öğün, öğün aralarımızda meyve yememiz gerekiyor. Ve Bunlardan, bunların dışında da e, aslında doktor kontrolünde yapılması gereken şeyler var. Vitamin kullanımı gibi, vitamin tabletlerinin kullanımı gibi. Niye doktor kontrolünde diyorum? Vitamin kullanımı, e, gereksiz vitamin kullanımından bahsedecek olursak, gereksiz antibiyotik kullanımı gibi yan etkiler doğurabilecek bir şeydir. Bu yüzden doktor kontrolünde vitaminlerimizi kullanabiliriz. Bununla birlikte glutatyon tedavileri mümkün. E, damar yoluyla, serum aracılığıyla verilen glutatyon tedavileri, ozon tedavileri mümkün. Glutatyon tedavilerinden bahsedecek olursak, glutatyon vücudumuzdaki bu bütün e, toksik maddelerin, serbest radikallerin, yani vücudumuz içinde bulunmaması gereken bu bileşenlerin dışarı atılmasını sağlayan ve bağışıklık sisteminin temiz ve güzel çalışmasını sağlayan bir bileşendir.
Peki, yani vitamin alınması gerektiğini söylüyorsunuz doktor kontrolünde. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için.
Evet. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Evet değerli izleyiciler, bağışıklık sistemi nasıl yükseltilir? Acaba koronavirüs tekrar geri mi dönüyor? Tedbirler kapsamında alınması gereken önlemlerde lütfen rehavete kapılmayın. Çünkü e, testler e, bize zaman zaman gösterdi ki bu son iki buçuk yıl içerisinde e, koronavirüs hala geçmedi aramızda. Bunun için de lütfen vitaminlerinizi eksik etmeyelim diyelim ve devam edelim. Yargıtay'ın bozma kararının ardından yeniden görülen